Bize 3 tane Hatay yemeği söyleyebilir misiniz?
Ben söyleyeyim o zaman ilk başta. Boraniye diyorum. Kabak boraniye.
Humusunuz var.
O mezeye geçiyor.
Arkadaş yabancı olduğu için aşurumuz var bizim.
Evet, aşur var.
Oruğumuz var bizim.
Soğuk meze.
Ekstra olarak kaytaz böreğimiz var bizim. Çok güzel mezelerimiz var. Buraya gelen kilo alıp da gidiyor zaten. Dikkatli olalım lütfen. Zayıflayalım arkadaşlar. Spor yapalım.
Evet, çok kilo aldım ama Instagram'ım Seva Söğüt. Bunu da es geçme.
Bize 3 tane Hatay yemeği söyleyebilir misiniz?
Söylerim. Tepsi kebabı, kağıt kebabı, oruk.
Bize 3 tane Hatay yemeği söyleyebilir misiniz?
Künefe, oruk, bir de oruk, künefe, aşur.
3 tane Hatay yemeği söyleyebilir misiniz?
Aha. Bak Antakya döneri. Nefis.
3 tane Hatay yemeği. Tepsi kebabı, kağıt kebabı. Ondan sonra oruk.
Antakya'nın künefesi. Bizim şeyin <laughs> dövmesi bizim Hatay'ın. Dövme derik biz yani. Bir de firik pilavı olarak.
Üç tane dövme. Ondan sonra içli köfte. Bir de dolma. Zeytinyağlı dolma.
Kıyma tepsisi. Ebu gannuç. Bir de katıklı.
Bize 3 tane Hatay yemeği söyleyebilir misiniz?
Söyleyelim abla. Abla Hatay yemeği döner var abla. Sonra kebap var. Sonra da şırdan var. Hatay yemeği.
Baba ganoush, Hatay dürümü, bir de Hatay kebabı.
Stuffed vegetables, dolma. And one more is like the tepsi kebab. That's one of my favorite as well. And dolma, tepsi kebab, and probably like the künefe. Yeah, that's.
Bize 3 tane Hatay yemeği söyleyebilir misiniz?
İçli köfte, oruk, çiğ köfte, tepsi kebap.
Birincisi kağıt kebabı, ikincisi abanuç, üçüncüsü oluk.
Bakla söyleyeyim ben. Yani baklayı çok seven bir insan olarak. Bir de içli köfteyi.
Bir tane daha.
Bir tane daha söyleyeyim. Ben bir de vallahi aklıma gelmedi şu an. <laughs> İki, üçüncüsünü falan aklıma gelmedi şu an vallahi.